Siz Hapolati'nin elektrikli dua kitabı icat ettiğini duydunuz mu? Anlamadım. Nasıl diye sordu adam. Elektrikli harfleri karanlıkta ışıldayan bir kitap. Muazzam bir girişim. Ortada milyonlarca kron dönüyor. Döküm evleri, matbaalar faaliyette. Sağlam aylıklara bağlanmış sürü sürü teknisyen harıl harıl çalışıyor. Ben en az 700 kişi diye duydum. Doğrudur dedi ihtiyar hafifçe. Başka bir şey demedi. Ne söylesem inanıyor, yine de şaşkınlık göstermiyordu. Bu beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Uydurduklarımla onu şaşkına çevireceğimi sanmıştım. Olmayacak birkaç palavra daha uydurdum. Her şeyi göze almıştım. Hapolati'nin İran'da 9 yıl bakanlık ettiğinden söz açtım. İran'da bakan olmak ne demek bilir misiniz diye sordum. Buradaki kraldan daha üstündür orada bakan. Padişah var ya, padişah. İşte bir padişah demektir aşağı yukarı. Fakat Hapolati her şeyin üstesinden geldi. Hiçbir zaman tökezlemedi. Daha sonra adama Hapolati'nin kızı Yılayali'den bahsettim. Yılayali bir periydi, bir prensesti. 300 cariyesi vardı. Sarı güller döşeli bir yatakta yatardı. Gördüğüm kızların en güzeliydi. Hayatımda daha önce, daha sonra bir benzerini gördümse Allah bin türlü belamı versin. Ya, demek o kadar güzeldi dedi ihtiyar. Dalgın bir tavırla ve önüne baktı. Güzel de söz mü? Harikaydı. Adamı günaha sokacak kadar hoştu. Ham ipek gibi gözler, kehribar gibi kollar. Bir bakışı insanı bir öpüş gibi baştan çıkarırdı. Bana seslendiği zaman sesi iplik iplik bir şarap gibi ta kalbime işlerdi. Elbette bir harika olacaktı. Siz yoksa onu bir tahsildar yahut bir itfaiyeci mi sanıyorsunuz? Göklerin sultanıydı o. Bir masaldı. Hafif şaşırmış. Ya dedi adam. Sakinliği canımı sıkıyordu. Bense kendi sesimden heyecanlanmış, tam bir ciddiyetle konuşuyordum. Çalınmış arşiv belgeleri, şu ya da bu yabancı devletle anlaşma aklımda yoktu artık. Küçük düz paket kanepenin üzerinde aramızda duruyor. Bense paketi yoklamak, içinde ne olduğunu görmekten yana zerre kadar istek duymuyordum. Kendi dünyama dalmıştım bütünüyle. Gözlerimin önünden acayip hayaller geçiyordu. Kan beynime vurmuştu. Kahkahayla güldüm. O anda adam gitmek ister gibi kımıldadı. Üstünü başını düzeltti. Sözümü kabaca kesmiş olmamak için sordu. Bu Hapolati'nin malı mülkü pek çokmuş, doğru mu? Bu kör ve iğrenç ihtiyar, benim uydurduğum bir adı nasıl olur da şehrin bakkal tabelalarında görülen beylik bir ad gibi kullanabilirdi? Hiçbir harf üzerinde sürçmüyor, tek heceyi unutmuyordu. Bu ad onun zihnine yapışıp kalmış, bir anda dal budak salmıştı. İçerliyordum. Hiçbir şeye şaşırmayan, her şeye inanan bu adama karşı içimde derin bir kin belirmeye başlamıştı.
Dayatan bir sesle bu konuda hiçbir şey bilmiyorum diye karşılık verdim. Zerre kadar bilgim yok. Şurasını ilk ve son defa söyleyeyim ki adı Johan Aren Hapolati'dir. Kullandığı ilk harflere bakılırsa adam gösterdiğim şiddete şaşırmış tekrarladı. Johan Arend Hapolati. Sonra sustu. Karısını görmelisiniz dedim çılgınca. Şişman mı şişman. Herhalde özellikle şişman oluşuna inanmazsınız değil mi? Yo, inanırım. Öyle bir adam. İhtiyar yaptığım çıkışların hepsine sakin, uysal cevaplar veriyor. Bir kusur işleyip de beni öfkelendirmekten çekiniyormuş gibi sözlerini tartarak söylüyordu. Yahu oturmuşum da size palavra mı atıyorum yani diye bağırdım hırsımdan. Siz Hapolati adında biri olduğuna bile inanmıyorsunuz herhalde. Böylesine inatçı, fesat bir ihtiyar görmedim ben bu yaşıma kadar. Nedir bu yaptığınız? Üstelik belki de benim yoksul bir zavallı olduğumu düşünüyorsunuzdur içinizden. Kurulmuşum buraya, cebimde bir paket bile sigara yok, öyle değil mi? Bana karşı takındığınız tavra alışık değilim ben. Bunu böylece bilin. İster siz olun, isterse başkası. İşte size yemin. Ben böyle bir davranışa tahammül edemem. İnanın ki edemem. Adam ayağa kalkmıştı. Ağzı açık. Ses etmeden durdu. Boşanmamı sonuna kadar dinledi. Sonra kanepenin üstündeki paketini aldığı gibi gitti. Küçük ihtiyar adımlarıyla koşarcasına uzaklaştı. Yerimde kaldım. Kayar gibi giden, gitgide içeri çöküyormuş gibi görünen sırtına baktım. Bu izlenim bana nereden geldi bilmiyorum. Fakat içimden bir his bana ömrümde bunun kadar rezil, bunun kadar namussuz bir sırt görmediğimi söylüyordu. Yanımdayken bu herifi paylamış olduğuma hiç de pişman değilim. Gün batıyordu. Ağaç yapraklarında hafiften rüzgar ışırtıları başlamıştı. İleride gruplar halinde idman direkleri yanında oturan çocuk dadıları arabalarını sürüp gitmeye koyulmuşlardı. Sakin ve rahattım. Deminki heyecanım yatışmış, gevşemiştim. Üzerime bir uyuşukluk çökmüştü. Yediğim koca frankala da artık beni rahatsız etmiyordu. Keyifle kanepede arkama yaslandım. Gözlerimi yumdum. Uykuya gömülmek üzereydim ki park bekçisi omzuma dokundu. Burada uyuyamazsınız dedi. Uyumuyorum dedim. Hemen ayağa kalktım. Acınacak halim bir anda apaçık gözlerimin önünde belirdi. Bir şeyler yapmalı. Bir çare bulmalıydım. İş aramam fayda vermemişti. Götürdüğüm tavsiyeler eskimiş. Hiç tanınmayan kimselerden alınmış oldukları için etkisiz kalmış. Üstelik yaz boyu devamlı ret cevapları karşısında cesaretim kırılmıştı.
Neyse, kira süresi geçiyor. İşte buna bir çare bulmam gerekiyordu. Gerisi bir süre daha yüzüstü bırakılabilirdi. Tamamıyla kendiliğinden tekrar kaleme sarılmıştım. Bir makine gibi. Kağıdın her tarafına herhangi bir yılı yazıyordum. 1848. Çağıltılı bir düşünce beni kavrayıverseydi de yazılması gerekeni yazdırsaydı bana. Eskiden olurdu bu. Cidden böyle saatlerim olmuştu. Hiç zahmetsiz uzun yazılar yazar, parlak bir başarı elde ederdim. Kanepede oturuyor, düzinelerce 1848 yazıyordum. Yanlamasına, uzunlamasına, her biçimde. Boyuna bu rakamı yazıyor, faydalanabileceğim bir ilham bekliyordum. Kafamda kırık kopuk düşünceler uçuşuyor, üzerime günün duyarlılığı, hüznü çöküyordu. Sonbahar gelmiş, her şeyi uyuşturmaya başlamıştı. Sinekler, böcekler ilk darbeyi yemişlerdi. Ağaçlarda, toprakta dayatan hayatın sesi duyuluyor, ölmemek için tedirgin çabalayışlar, hışırtılar, uğultular duyuluyordu. Böcekler bir kez daha kımıldıyor, sarı başlarını yosunlardan dışarı çıkarıyordu. Bacaklarını kaldırıyor, uzun antenleriyle önlerini yokluyor, sonra birden yıkılıp sırt üstü devriliyorlardı. Karınları havaya dönüyordu. Her bitki kendi damgasıyla damgalanıyor, İlk soğukların ince ve işleyen soluğuyla buğulanıyordu. Saplar güneşe doğru sararmış katılaşıyor, dökülen yapraklar toprağın üstünde gezgin ipek böcekleri gibi hışırdıyorlardı. Sonbahar, fanilik karnavalı ortasındaki mevsim. Güllerin kızartısı artık hastalıklıdır. Kansız toprağın üstünde harikulade ve aldatıcı bir pembelik. Uykunun eşiğindeki bu evren ortasında kendimi ölüm yolcusu hurda, ezik bir hayvan gibi görüyordum. Korkuya kapılmış, ayağa kalkıp zorlu birkaç adım attım. Yumruklarımı sıkıp "Hayır!" diye haykırdım. Buna bir son vermek gerek. Sonra yine oturdum. Yine kalemi aldım elime. Yazıya azimle girişmek istedim. Gözlerimin önünde ödenmemiş kira oldukça gevşemek neye yarardı? Düşüncelerim yavaş yavaş toplanmaya başladı. Dikkatimi kolluyordum. Yavaş ve temkinli. Herhangi bir yazıya giriş olabilecek birkaç sayfa yazdım. Bir yolculuk betimlemesine, siyasi bir makaleye, uygun bulacağım herhangi bir yazıya bir başlangıç olabilirdi bu. Her türlü yazı için kusursuz bir başlangıç olabilirdi. Sonra işleyebileceğim belli bir konu aramaya başladım. Bir adam, bir şey, yönelebileceğim bir konu aradım. Hiçbirini bulamıyordum ki. Bu faydasız zorlayışlar kafamı yeniden karıştırdı. Beynimin bütünüyle durduğunu hissettim. Kafam boşalıvermişti. Omuzlarımda hafif ve boş. Duruyordu kafam. Kafamda açılan bu boşluğu bütün vücudumla hissettim.
Tepeden tırnağa oyulmuştum sanki. Duyduğum acıdan, "Ey Rabbim, Allah'ım" diye haykırdım. Bu feryadı başka bir şey eklemeden bir çırpıda birkaç kere tekrarladım. Rüzgar yaprakları hışırdatıyor, bulutlar birikiyordu. Daha bir süre oturdum. Dalgın, kağıtlarıma baktım. Sonra toplayıp yavaşça cebime yerleştirdim onları. Serinlik çıkmıştı. Yeleksizdim artık. Ceketimi boynuma kadar ilikleyip ellerimi cebime soktum. Sonra kalkıp gittim.